Knuckles dizisi ve Sonic Movie üç ile alakalı, yani kısaca Sonic film evreni ile alakalı son gelişmeleri derlediğim yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün öncelikle Knuckles dizisi, ondan sonra da Sonic Movie üç ile alakalı yeni haberlere ve sızıntılara değineceğiz. Öncelikle Knuckles dizisinin çıkış tarihiyle alakalı bir tahminde bulunmak istiyorum. Artık Ağustos'a girdik ve dizinin yayınlanması için önümüzde Eylül, Ekim, Kasım, Aralık yaklaşık dört ay var. Birkaç ay önce dizinin kadrosunda bulunan Kid Cudi ve evet bu abimiz Sonic Movie ikinin credit kısmındaki Stars in the Sky şarkısını söyleyen abimiz, dizinin sonbaharda yayınlanacağını yazmıştı ve Sonic Central'da da dizinin bu tatilde vizyona gireceğinden söz edilmişti. Tatilden ve sonbahardan kasıtlarının Kasım olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani dizinin güçlü bir tahminle Kasım ayında geleceğini düşünüyorum. Dizide pek çok yeni insan karakter göreceğiz ve bunlardan birisinin de ilk iki filmden tanıdığımız Maddie abla olacağı onaylandı. En çok gelen sorulardan birisi ise dizide Sonic ile Tails'ın olup olmayacağı. Dizi boyunca yani her bölümde Sonic ile Tails'ı görmemiz imkansız gibi bir şey çünkü bu dizinin başrolü Knuckles ve Wade. Ama sonucunda bu dizi Sonic Movie üçe bağlanacağı için Sonic ve Tails'a da birkaç tane sahne vereceklerini düşünüyorum. Bu tarz olayların da dizinin son bölümlerine doğru gerçekleşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu dizi bir komedi dizi ama son bölümlerde Sonic Movie üçe güzel bir geçiş yapabilmek için olayları ciddileştirmeleri lazım. Gönül ister ki Gun'ı genişletip bize inceden inceden Rouge'u tanıtsınlar. Dizide bir gazino ve bowling sahnesi göreceğimizde gelen bilgiler arasında. Kasino sahnesi deyince insanların aklına Casino Night Zone veya diğer kasino zonlarından referans alınabileceği gelmiş. Bence referans yapmak için güzel bir sahne olurdu. Serinin spin-off bir mini dizi olduğunu geçen seneden bize söylemişlerdi. Dizideki bölüm sayısının altı ya da sekiz olacağı tahmin ediliyor. Bölüm süresi de bence bir saati bulmaz. Bu tarz bir dizi için kırkışar dakikalık bölümler yeterli olacaktır. Gelelim Sonic Movie üçe. Sonic Movie üç çekimleri otuz bir Ağustos'ta Londra'da başlayacak arkadaşlar. Ve çekimler başladığı zaman çekim esnasından, setten sızıntılar görmemiz çok ihtimal. Kanalı takip edenler bilir, Sonic Movie ikide bu olayı yaşamıştık. Ve bu sızdırılan sahneler film hakkında teori üretmemize çok yardımcı olmuştu. Ama bu işin de dozunda yapılması lazım arkadaşlar. Dozunda yapılmazsa gerçekten korkutucu şeyler olabilir. Mesela geçtiğimiz haftalarda Deadpool üçün neredeyse tüm dövüş sahnesi sızdırıldı. Gerçi Sonic'te böyle bir şey olması birazcık düşük çünkü Sonic karakterleri C G I'den oluşuyor. Yine de çok fazla sızıntı gelmemesi önemli. Kimse bir sene önceden spoiler yemeyi istemez, değil mi? Şu anda ise filmin storyboardları yapım aşamasında ve bunların Ağustos'a kadar tamamlanması bekleniyor. İnternette gördüğünüz, YouTube'da karşınıza çıkan ve gerçek gibi gözüken storyboardlar fake. Evet, fake, fan yapımı ve bunlar gerçekten güzel çizilmiş, hani belli ki deneyimli bir Sonic fanının elinden çıkmış. O yüzden gerçek sanma ihtimaliniz yüksek. Hatta bazılarınız yorumlarda da yazmışsınız. Ben de bir değinmek istedim. Filmi hazırlarken Sonic hayranlarından da yardım alıyorlar ki filmimizin yönetmeni Jeff Fowler zamanında Shadow the Hedgehog'ın C G I sahnelerinde çalışmıştı.
Bunu belki de elli kere söyledim ama bu çok güzel bir detay. Çünkü Shadow bu adam için özel bir karakter. Ve bu filmi de özel bir hale getirmek için bence elinden geleni yapacak. Vallahi bu filmi çok dandik ve Sonic serisiyle alakalı hiçbir şey bilmeyen yönetmenlerin eline de bırakabilirlerdi arkadaşlar. Hiç değilse şu andaki ekip Sonic'i benimseyip seven kişilerden oluşuyor. Ve belki haberiniz vardır, şu anda Hollywood'da grev var arkadaşlar. Ve bu grevin otuz bir Ağustos'ta çekimleri başlayacak olan Sonic üçü etkileyeceğinden çok korkuluyor. Umarım grev o zamana kadar biter. Hadi grev bitmedi diyelim. Sonic Movie üçün senaryosu hazır arkadaşlar. Grevden önce yazılıp tamamlanmıştı. Ve de bence bu ekip Sonic Movie üçü zamanında çekmek için ellerinden geleni ardına koymazlar. Şu anda yapacakları en iyi hamle otuz bir Ağustos'a kadar filmin kadrosunu yayınlamak olur arkadaşlar. Çünkü daha Jim Carrey'nin geri dönüp dönmediğini bile bilmiyoruz. Hani senaryo yazılmış. Abi senaryoda Eggman var mı? Bak biz bunu bilmiyoruz. Ben şahsen Jim Carrey'nin son kez geri döneceğini düşünüyorum. Dönmesi lazım abi. Shadow seslendirmenine gelecek olursak da Knuckles'ın seslendirmeni filmden sekiz ay önce açıklanmıştı. Yani o yüzden bence Shadow seslendirmenini görmemiz için birazcık daha beklememiz gerekecek. Bakalım otuz bir Ağustos'tan sonra set fotoğrafları gelecek mi? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Daha fazla haber için kanala abone olabilir ve açıklamadaki linkten Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.